Metin Yeşilkaya'nın öncülüğünde Hatay'da yapılanma ve üye çalışmalarını hızla sürdüren Büyük Birlik Partisi bugün yeni katılımcılarla üye sayısını arttırdı. Partilerinden istifa eden çok sayıda önemli isim Büyük Birlik Partisi saflarına katıldı.
Getirmiş olduğu bir
Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Metin Yeşilkaya'nın da aralarında bulunduğu programda Yeniden Refah Partisi Merkez İlçe Başkanlığından istifa eden Abdülhamit Bilgin'in de olduğu çok sayıda isim Büyük Birlik Partisi rozeti taktı.
Ben şimdi size döneceğim.
Büyük Birlik Partisi il binasında düzenlenen programda Yeniden Refah Partisi Merkez İlçe Başkanlığından istifa eden Abdülhamit Bilgin, Nabil Topalca, Mustafa Kuday, Onur Kışlıoğlu, Muhammed Arslan, Ahmet Bozaltı, Ahmet Bilgin, Ahmet Bayır, Mehmet Mestan, Yayladağ İlçe Yönetiminden Mehmet Bilgin, Hasan Ateş, Kırıkhan İlçe Teşkilat Başkanlığından istifa eden Samet Başçı Büyük Birlik Partisi saflarına katıldı. Programda konuşan İl Başkanı Yeşilkaya, partiye son dönemde yüzlerce kişinin katıldığını belirterek bundan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Rozetlerin takılmasının ardından tören toplu hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bizlere bırakmış olduğu gibi dik duran, doğru yürüyen ve düz yaşayan bir ruhla hareket ederek bugün teşkilatımızı Hatay'da bütün ilçelerinde en güzel şekilde temsil ettik ve bundan sonra da temsil etmeye devam edeceğiz. Biz milletin kendini var eden değerleri her zaman millete gerçek şekilde olduğu gibi söyleyerek olsak da milletle beraber olacağız, olmasak da milletle beraber olacağız.